Selam dostlarım, ben Cekap ve bugün karşınızda yeni bir C S S videosuyla beraberim. En son box model'larda kalmışız. Yani box model nedir? Bundan bahsedeceğim bu videoda. Öncelikle size e, şimdi C S S dosyasını gösteriyorum yeniden. E, bu bizim şu anki açtığımız site. Gördüğünüz gibi kaynak noktası burası. Ve e, şu an e, bir siteyi ben şu an yine öğrettiğim gibi açtım. Ve burada bir div etiketiyle checkup codes yazdım ve onu center yerleştirdim H T M L şeyi kodlarıyla. Şimdi size burada box model öğreteceğim. O da şöyle ki bir örnek verelim buraya. Div açalım. Ve onun I D'sini e, şöyle e, box yapalım. Ve işte ismi de box model olsun. Evet, şimdi gel, gördüğünüz gibi bu istediğimiz gibi geldi. Şimdi bunu biz biçimlendireceğiz ve daha iyi görmenizi sağlayacağım böylece. Şimdi bunun kaynak C S S noktasına gidiyorum. Yani C S S kaynağına gidiyorum. E, ve burada ismini verdiğim box I D'sini büyük harflere dikkat ederek e, açıyorum ve burada bunu bir biçimlendireceğim. Ne vereyim? Text align center yapayım. Color'ını da şöyle e, violet olsun hadi. Şöyle bunu ortaya aldım ve bir pembe renk verdim. Sonra bunu biraz aşağı indireceğim. Padding top diyelim ve buradan biraz bunu bir yüz piksellik bir aşağı indirelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada ne anlatmaya çalışıyorum? C T R L Shift C yapıyorum ben Chrome kullandığım için. Bilmiyorum diğer tarayıcılarda hangi tuş. Burada gördüğünüz gibi bir yeşil bir mavilik falan var. İşte bunlar bizim box modellerimiz. Burada hepsi gözükmüyor. Hepsinin gözükmesi için hepsine bir değer vermek lazım. Yani şimdi ben padding top demeyeyim de padding'e yüz piksel desem her taraftan verecek. Sonra diyelim ki buraya border on piksel solid ve o da red olsun. Bunları anlatmıştım. Bir de margin'imiz var. Margin'imiz de on piksellik olsun. Şöyle basalım. Aynen. Şimdi burada ne oldu? Padding'imizi biraz azaltalım. Öncelikle yüz piksel verelim. Sonra border top mu verelim? Aynen. Şöyle yapalım. Şöyle yapacağız. Burayı bir elli piksel yapayım ben. Sonra padding top diyeceğim. Neden böyle bir şey yapacağım? Çünkü üstteki değerinin e, değişmesini istemiyorum. Şuranın. O yüzden ilk önce bunu alınıyor. Sonra burada border top da var. Padding top da var. yüz elli piksel. Sonra padding top bir daha special olarak geldiği için, özel olarak geldiği için yüz piksel alındı ve böyle bir görüntü, görüntü çıktı karşımıza. Şimdi C T R L çift C yapıyorum.
Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü renk çıktı karşıma. Basıyorum. Burada ne anlatmak istiyor? Bakın style geldim ve burada aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada altı yüz beş piksel genişliğinde, e, bakın şu mavi kısım ve on sekiz piksel yüksekliğinde bir kutum varmış. Bu kutum benim zaten içeriğim, content içeriğim oluyor ve burada box model yazıyor zaten. Padding'imize geldiğimizde gördüğünüz gibi yeşil alan. Bu yeşil alanımız, e, sağlardan soldan ve her taraftan elli piksellik boşluk vererek oluşturmuş bir, e, padding'imize sahibiz. Sonrasında border'ımız şu kırmızı alanımız. Gördüğünüz gibi her tarafta on piksel, on piksel, on piksel. Ve burada da margin'imiz var. Margin'imiz de burada gördüğünüz gibi kırmızının alanın dışındaki o turuncu kısım. O da her taraftan on piksel. Şimdi burada gördüğünüz gibi elli piksel ama, e, burada bir mesela şurası, yanlış anlamayın. Bakın şurası aşağı taraf elli piksel, sağ ve sollar elli piksel ama üst taraf yüz piksel. Hani padding yeşil kısımda. Çünkü biz onu öyle yazmıştık. Eğer ben bunu da elli piksel yazsaydım ya da burayı direkt silseydim, yani içerik olarak değil de burayı yorum satırı yapsaydım gördüğünüz gibi yine elli piksel her taraftan olacaktı. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar her taraftan eşit bir şekilde elli piksel bölmüş olacaktık. Şimdi bunu anladığımıza göre ve bütün sitelerde bu böyle çalışıyor. Yani bu herhangi bir siteye gidin. Burada her, her bir şekilde bir, bir box model vardır. Mesela ben kendi sistemi yapmış olduğum şu anki kendi sisteme örnek vermek istiyorum. Buraya gelelim ve YouTube'dan Check-up'tan Checkup Code sitesinden indeksi açalım. Şu an gördüğünüz gibi bu yapım aşamasında olan bir site. C T R L çift C'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi her şeyin bir, e, şeyi görüyorsunuz burada. Bir kutular görüyorsunuz yani. Hep turuncu, turuncu, mavi, yeşil. Yani şöyle bir style'e bakalım buranın. Gördüğünüz gibi burada bir mesela ben içerik kullanmışım. Üstten on yedi piksellik, alttan on yedi piksellik bir alan kullanmışım. Border vermemişim, margin vermişim sağdan soldan. Ee, mesela gördüğünüz gibi hep bir kutucuklar oluyor. Hep bir kutucuk düzeni var yani bu C S S'te ve bu kutucukları yerleştiriyoruz. Yani bu aynı şey gibi bu mağazalarda kullandığımız hani bir mağaza vardır, tatlıcı vardır. Tatlıcılar raflara böyle her şeyi yerleştirir ya böyle bütün tatlıları ya da değişik değişik tatlıları ayrı ayrı yerleştirir falan. Biz de onun gibi aynı tatlı yerleştiriyormuş gibi aynı kutu yerleştiriyoruz ve bunları site içinde bunları dağıtıyoruz. Border'ın bir tık zıttı, yani diğer bir özelliği, yani ters tarafı, ondan bahsetmek istiyorum. O da border outline, yani şu C S S'te outline diye geçiyor. Bu da gördüğünüz gibi içeriğin dışında, border'ın hemen dışında bir outline diye seçenek. Yani şöyle göstermek gerekirse şuradaki biz margin verdik ya, bakın şu turuncu kırmızı ile turuncunun arasındaki yer outline tanırsak bir deneyelim. Hemen buraya bir outline verelim. Mesela şöyle e, outline, buraya biz mesela beş piksellik yani solid. Bunun mantığı yine aynı çalışıyor zaten e, şeyle, border'la. Bakın gördüğünüz gibi margin ile E, kırmızının arasında bir yeşillik girdi. Hatta şöyle göstereyim. O yeşillik zaten bizim e, şeyimiz oluyor arkadaşlar. Ama dikkat ederseniz şöyle bir tane daha göstermek isterim. Bu kısım turuncu kısmı etkiledi mi? Yani turuncu kısmın on piksellik alanından mı yedi yoksa onu dışına verip onu içine alıp onu etkilemedim yani. Evet, baktığımız zaman gördüğünüz gibi bu margin içine giriyor. Yani margin'in içine gömülüyor. Nasıl anladım? Çünkü şöyle C T R L çift C'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar burada margin e, şu an üstüne geldim ve gördüğünüz gibi yeşil kısmı içine almış bu margin. Yani demek ki biz bu burada beş piksellik bu alanı margin içine katıyor. Yani buraya geldiğimizde buraya ben on piksellik yapsaydım yani ayrı bir margin değeri olmayacaktı. Yani outline ile margin iç içe girmiş olacaktı. F beşe bastığım zaman görüyorsunuz. Herhangi bir margin değeri yok özelde. Bakın şöyle yeşilin tamamını kapsıyor. Aslında yeşil ne? Bizim outline'ımızdı. Ama gördüğünüz gibi margin'in içine katmış. Ee, bu da outline dediğim gibi border'ın bir zıttı. Yani border'ın e, diğer sınır alanı. Yani border iç kısmı etkiliyorsa outline'ın dış kısmını etkileyen bir çerçeve diyebiliriz e, buna da. Tabii ki de bu border'da olduğu gibi outline'da da herhangi bir şekilde stil verebiliyorsunuz. Yani dotted, dashed, solid e, bizim çok verdiğimiz. Tabii ki width değeri verebiliyorsunuz. Yani genişlik. Bakın bu thin yani ince, medium, orta, thick, kalın ya da özel değerler. dört piksel gibi falan. Bunları verebiliyorsunuz. Aynı şekilde bunlara color atayabiliyorsunuz. Benim yaptığım gibi burada ben outline'ıma burada yeşil verdim. Başka ne verebilirdim? Ee, yellow. Şöyle sarı verebilirdim. Bakalım. Şöyle yeşil olabilirdi ve Galatasaray olurdu. Sonra buraya geldiğimde shorthand yani outline'de bir kısa, kısa yazım şekli var. Yani tek tek outline style bu olsun, outline color bu olsun demek yerine bir outline yazıyorsunuz benim yaptığım gibi. Ve burada genişliğini, burada stilini ve burada rengini tanımlayabiliyorsunuz. Bu da bize kolaylık sağlıyor kod yazarken. Gördüğünüz gibi burada da mesela onu göstermiş. Thick olsun ya da beş piksel olsun, yani bu ilk baştaki special değerler kalınlık belirliyor. Sonra stilini belirliyoruz. Sonra da rengini belirliyoruz. Bir de tabii şu da var. Outline offset, yani border'la outline arasına girecek bir sınır da belirleyebiliyorsunuz. Mesela şöyle. Ben de deneyeyim. Outline offset. Biz bunu mesela beş piksel yaptığımız zaman ne olacak? Şu gördüğünüz kırmızı ile sarı arasında beş piksellik bir boşluk oluşacak arkadaşlar. İşte bu. Ve ne oldu arkadaşlar? Böylece bu bizim outline'ımız board margin'in dışına çıktı. Gördüğünüz gibi bakın. Taşan bir sarı görüyorsunuz. Şu kısma bakın. Turuncu ve taşıyor sarı kısım. Demek ki bu bizim sitelerimizde göz önüne almamız gereken bir durum. Bunlar çok kalın diyorsanız, mesela çok kalın olduğunu düşünüyorsanız tabii ki şuraları outline beş piksel yaparsınız ve o margin de böylece dışına çıkmamış olur.
Biz ona göre sitelerimizi ayarlamaya devam edebiliriz. Şu an gördüğünüz gibi sitemizdeki box model'lar ve outline bu şekilde kullanılıyordu. Bir sonraki eğitimlerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.